Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Sayın izleyicilerim, bugünkü videomda size bana en çok takipçilerinden sor, sorulan soru: hocam bu cin musallatında bunlarla savaşta yaşadığınız enteresan olaylar var mı? E, diye çok soru soruluyor. Size bununla alakalı biraz enteresan olaylardan çok var ama bir tanesini anlatmak istiyorum. E, onu da hem dördüncü boyutun ne olduğunu e, algılamanız için anlatmak istiyorum. Bir gün bir arkadaşımız e, beni aradı, dedi ki hocam ya bir arkadaşımız var, bunun on yaşında çocuğu var. on yaşındaki çocuğunda da e, ben gördüğüm kadarıyla musallat var. E, bunlar devamlı hastaneye gidip geliyorlar. Kızda mide bulantısı, istiğfar, işte e, daralma, bunalma ama çözüm bulunamamış. Saatte böyle akşam saatleri on gibi filan. E, dedim ki ya, e, ya acaba dedim hani on yaşında hani biraz zor ama e, musallat olabilir. E, dedim ki sen de bunu yarın gelsin ama ailesiyle birlikte gelsin dedim. E, dediler ki ya illa hocam bu akşam gelelim ne olsun işte çocuk çok rahatsız filan. Dedim saat geç vakit ama tamam dedim gelsin ama ailesiyle gelsin dedim. Annesi babası da mutlaka gelsin. E, sebebi şuydu dememin. Çünkü on yaşındaki bir çocuk eğer musallat oluyorsa bilin ki mutlaka ve mutlaka ailede birinde ya annesinde ya babasında cin musallatı vardır, büyüleri vardır. Bundan dolayı da çocuğa da musallat olmuşlardır. <clears throat> Yaşı ufak olanlar için bahsediyorum. Ee, neyse onları o akşam bana yanıma geldiler. Ee, ben de e, sordum e, neler var. Dediler ki hocam ya işte bu çocuk işte yaklaşık biz bir aydan beri devamlı hastaneye gidip geliyoruz. Devamlı istiğfar ediyor. Bir şey yiyemiyor. Yediği zaman istiğfar ediyor. Mide ağrısı var ve devamlı işte kalbi sıkıştığını, daraldığını, bunaldığını söylüyor falan demiştim. Tamam dedim ben dedim e, evladımıza kız çocuğu da kızım dedim korkmana gerek yok. Sana sadece Kur'an ayetleri okuyacağım. Babası ve annesi de yanında. Kur'an ayetleri okum, belirli ayetleri okumaya başladığımda e, kız da baktım daralmalara, bunalmalara başladı. Böyle birinci, ikinci dakikada. Dedim kızım ne oldu? Dedik hocam nefes alamıyorum, daralıyorum. Tamam dedim biraz sabırlı ol. Bir böyle bir iki dakika daha okur gibi olunca yan taraftan e, işte e, babası e, bana dedi ki hocam e, istiğfar edecek durumdayım, rahatsızım, rahatsızlandım dedi. E, ben e, tamam dedim, durdurdum rükyeyi. Dedim sen geç çocuğunun yanına. E, demiştim ben size dedim e, ailede birinde mutlaka musallat vardı, bu çocuk bundan olmuştur diye. Sen musallatlısın. E, daha sonra ben okumaya başladım. İkinci dakikada kız ve kız rahatsız oldu ama babası daha çok rahatsız olmaya başladı. E, dedi ki hocam dur, ne oldu? Ya içimden biri bana diyor ki bu hocayı niye konuşturuyorsun? Vur şunu kafasını gözünü yar diyorlar. Az da okursan sana saldıracağım dedi. Ben tamam dedim. <clears throat> Okumayı kestim. Çünkü akşam saatiydi, geç vakitti ve e, anne baba çocuk gelmişti. E, tanışan da biraz iri yarı olduğu için <clears throat> dedim bu şimdi bana saldırabilir. Tutmaya da kimse yok. <clears throat> Çocuk etkilenebilir, korkabilir.
Dedim ki sen git e, yarın veya yarından sonra ne zaman müsaitsen e, yanına iki üç kişi seni tutabilecek birini al gel dedim. O da tamam hocam ne var bende dedim, sen musallatlısın dedim. E, Allah dedi, biraz şey yaptı. Tamam hocam dedi. Baktım bu bir iki gün sonra aradı beni. Dedi ki hocam ben geliyorum. Tamam gel dedim ben. Çocuk gelmesi gerek var dedim. Çocuğa gerek yok. Sen kendin gel önce. Bu iki üç kişi akrabalarıyla geldi. <clears throat> Bunu tekrar seansa almaya başladım. Buna iki dakika okudum, yok üç dakika okudum, yok beş dakika okudum, yok bir şey var mı? Yok hocam bende hiçbir şey yok diyor. Ha, dedim ki Allah Allah. Hani geçen akşam vardı. Dedik hocam şu an bir şey yok. Hiç etkilenmiyordu. Tamam dedim ben. Ben Allah'a yalvardım. Ee, dedim ki seni dördüncü boyuta geçireceğim. Çünkü o akşam olan şey mutlaka buraya gelirken bedenden kaçmıştır dedim. Bedenden kaçtığı için e, şu an senin beden temiz gözüküyor ama sen gittiğinde eve tekrar bedene tekrar girecek. O akşam bizi burada gördüğü için şu an korkarak seni bedene terk etmiştir dedim. Ee, Allah'a yalvaracağım, ordular çağıracağım, Müslüman cinleri davet edeceğim. Eğer gelirlerse seni dördüncü boyuta geçirecekler. Yani sen kendinde olacaksın ama gözlerin onların boyutlarında olacak. On neler var neler yok sen bize anlatacaksın dedim. Tamam hocam dedi. <clears throat> Okudum. Okuduktan sonra dedim ki Allah'ın izniyle bedene geldiyseniz gözlerini alın dördüncü boyuta geçirin demiştim. Allah razı olsun onlar da gelmişlerdi bedene. Ve adamı dördüncü boyuta geçirdiler. Dedim ki bakın e, bu kızı kızını rahatsız eden e, şeytan, kafir cin e, nerede? E, bakın dedim ve bunun evinde bir evinde cinler var mı bakın dedim. E, adam şimdi bize anlatıyor, diyor ki hocam evimde e, domuza benzeyen kapkara iri yarı biri var. Yanında da ufak ufak işte yavrularım, askerlerim bilmiyorum onlar var dedi. <clears throat> Tamam dedim. Dedim ki bu kıza dedim e, musallat olan kızının bedeninde olan e, varlık nerede dedi, bakın dedim. <clears throat> Dediler ki bu varlık o varlık, ona gösteriyorlar. Diyor ki hocam bu kızımdaki dün akşam buradan çıkarken arabaya bindiğimizde kızımın bedeninden çıkmış ve eve yerleşmiş tekrar. E, yani kızın zaten sabah da beni aramıştı, demiş ki hocam benim e, çocuk iyi oldu. E, tamam dedim demiştim ben. Anlamıştım zaten kaçtığını. Daha sonra dedim ki ben e, Müslüman kardeşlerim ordular isteyelim bunu öldürsünler. E, karşı koyanları öldürsünler, karşı koymaları hapse e, assınlar ve orada İslam tebliğ edilsin demiştim. Ayeti okuduğumuzda, belli ayeti okuduğumda e, tabii çocuk dördüncü boyutta ve görüyor. E, dedi ki hocam e, bu yanındaki yavru gibi olan veya askerler olan bunları alıp gittiler. Ama bu büyüğüne bir şey yapamıyorlar. Yani büyüğü karşı geliyor. Tamam dedim ben. E, köpekleri isteyelim dedim. E, köpekleri ayeti, canavar ayetini okudum. Canavar ayeti okuduğumuzda dedi ki hocam köpekler etrafını sardı. Köpekler buradan saldıracak ama saldıramıyor. Bu çok korkunç. Dedi ki ottuğu yerden beri. Hocam dedi, şimdi adam kendinde ama gözler dördüncü boyutta. Kendi o olay, kendi evinde gibi görüyor kendini. Dedi ki hocam ben kalkıp bunu öldürür mü dedi. Dedim öldür dedim ben şimdi gülerek. Bu tabi kalktı ayağa. Dedi ki anam hocam ne oldu dedim. Dedi ki ya hocam bana saldırıyor mu? <laughs> Dedim ki tamam sen sakin ol. E, bir daha dedim ki ordulara gidin bunu e, öldürün dedim. E, neyse yakmaya başladılar e, bu şeytanı. E, dedi ki hocam bu kül oldu, bunu öldürdüler.
Başka evde bir şey var mı bakın dedim. Büyüler var mı dedim. Dediler ki hocam işte şurada büyüler var. Neyse biz büyüleri Allah'a yalvardık. Ayetleri, gerekli ayetleri okuduğumuzda dördüncü boyut olduğu için çocuk yani büyüleri görmüştü ve büyüleri temizledik. Temizlendi. Ama benim aklımda şu soru işareti var. Enteresan olan bu zaten şu anda. Aklımda şu geldi. Dedim ki dün akşam bana saldıran hocayı döv diyen Müslüman kardeşlerim dün akşam geldiğinde cinin bir tanesi demişti ki bu hocayı döv demişti. Kimdi o? Onu bulalım dedim. Ee, daha sonra der demez o ayet okumaya başladığımızda orduları gönderdiğimizde hocam dedi e, üç kişi iki kişi koluna girdi. O kafir cini, o şeytanı kapkara onu buldu. E, aldılar, götürüyorlar bunu. Ama bu bana döndü şimdi diyor ki ya ben senin yıllardan beri bedendeydim. Sana hep iyilik yaptım. Sana hiçbir zarar vermedim. Sana zarar verenler, çocuğuna zarar verenler, o evdekiler de benimle alakası yok. Ben senin dostunum, arkadaşınım. Bedendeydim ama dostum, arkadaşındım. Sana çok iyilikler yaptım filan diyor. Hocam dedi sen söyle adamlarına. O kadar bana kızdı ki şu an danışan. Hocam söyle bunlara, bunu alıp gelmesin, benim arkadaşımmış. Bana zarar vermemiş. Asla bunu götürmesin dedi. Ee, dedim ki o zaman tamam söyle madem arkadaşımsa e, şehadet götürsün, Müslüman olsun dedim. Hocam aşağı geldi, secde edecek dedi. E, tamam etsin dedim, şehadet götürsün dedim. Müslüman kardeşlerime bakın dedim. E, dedik hocam etmiyor. Tekrar tekrar dedim, tekrar dedik. Müslüman olmuyor hocam dedi. Tamam dedim, Müslüman olmuyorsa o zaman hapishaneye kapatılacak ve orada İslam tebliğ edecek. İslam olmasa orada ölür gider dedim. E, yine e, diyor ki hocam ya ne olur bunu öldürmeyelim. Bu benim arkadaşım dedim ki sus. Senin arkadaşın arkadaşı, mümin kardeşi, mümin arkadaşı mümin olur. Bu da eğer ki tövbe edip Müslüman olacaksa tamam ama olmuyor. Dedim alın bunu hapishaneye tıkayın dedim. E, tabii üzüldü e, bu. Hani onu kandırıyor, ben senin arkadaşınım, yıllardan beri beden dedim, sana zarar vermedim filan. Neyse tamam dediler. E, Müslüman cinler bunu aldı. E, hapishaneye kapattılar. Çocuk sonra söylüyor dördüncü boyutta yani gözler dördüncü boyutta. Gözler kapalı ama her şeyi görüyor. Göz perdesi açık dördüncü boyutta. Dedi ki hocam bunu hapishaneye götürdüler. Karanlık hapishane. Kapıları üzerine örttüler. Ama bu bağırıyor tekrar yine dedi işte beni kurtar falan diye. Dedim tamam bunu orada İslam'ı tebliğ ederler. Neyse dedim ki Müslüman kardeşlerim e, dördüncü boyuttan çıkın, e, adamla görüşün. E, dedim ki ya ne oldu? Dedik hocam ya bunları ben nasıl gördüm? Nasıl oldu ya? Bu benim arkadaşımmış, bedendeymiş. Ben dönem dönem bazı şeyler düşünüyordum. İşte bana orada değil şurada diye içimde iç ses bana diyordu ki ya o seni aradan orada değil burada diyordu. E demek ki bu benim içimdeymiş, ben hiç fark etmemişim. Kardeşlerim evet e, Türkiye'de şu an insanların yüzde altmışı musallatlı. Buna emin olun bak, yüzde altmışı musallatlı. Ve yüzde otuzu hiç farkında değil. Yüzde on beşi <clears throat> çok ağır ve bunlarla cedelleşiyor, mücadele ediyor. Yüzde on beşi de bunlara alışmış. Bunlarla konuşuyor, danışıyor, dövüşüyor, her şey yapıyor ama bunlara alışmış, arkadaş olmuş. Onun için e, ben <clears throat> çok tuhafıma giden olaylardan biri de Beni çok Instagram'dan, YouTube'dan arayanlar var, WhatsApp'tan arayanlar var, yazanlar var. İşte hocam işte şunu görüyorum, bunu görüyorum, işte daralıyorum, bunalıyorum gibi. Ben ona e, YouTube'da üzerinizde musallat var mı yok mu, sihir var mı yok mu anlamanız için diye video çekmiştim. O videoda ayetleri okuyorum. O ayetleri attığımda <clears throat> e, aradan on on beş dakika sürüyor. Bana yazıyorlar, diyor ki hocam işte biz bunu dinleyemedik, çok daraldık, çok bunaldık. Diyorum ki siz musallatlısınız, bedeninizde musallat var diyorum. Ama insanları hala anlayamıyorum yani. Hocam ne olacak, ne yapabiliriz? Yani sanki normal bir şeymiş gibi, yani yemek yemek, su içmek gibi normal. Sanki baş ağrısıymış gibi. Dedim ki ya bir iyi bir danışandan yardım alın. Ya sizin hangi şehirdeyseniz orada iyi bir rükyeci bulun. Bulamazsanız buraya gelin. Ama insanların umurunda bile değil yani. Bu ya insan, ben her zaman şunu söylüyorum. Kanser hastası ol, yani musallat olacağına kanser hastası olsa daha iyi. Musallat gerçekten çok kötü ve ilerleyen dönemlerde insanları intihara sürüklüyor. Bütün işleri alt ediyor, ailesine musallat oluyor. Ee, çok büyük saldırılar yapabiliyorlar. Tabii bu kavimden kavime fark ediyor. Bedene gelen kavimden kavime ve büyünün gücüne göre fark ediyor ama ama insanlar hiç aldırış etmiyor. Ha bu da benim tuhafıma gidiyor. Bu insanları çözemedim. Ee, insanlar tıp için çok başvuruyor, tıpa çok başvuruyor bu tip hastalar. Ee, yıllardan beri haplar kullanıyor, psikolojik haplar kullanıyor ama psikolojik değil oldu. Mesela epilepsi hastaları var, bayılanlar var, sara hastaları, sarı nöbetler geçenler var. Ama bunlar gerçekten de ee, bu hastalıktan değil, musallattan dolayı bu hastalığa uğramışlar. Ee, ama insanların hiç umurunda değil adamlar. Servetler harcıyorlar bu işin içinde. Doktorlara gidiyor, çözümü tabii tıpa illa gideceğiz. Ama çözüm bulunamamış. Bir yıl, iki yıl, üç yıl gitme bulunamamışsınız. Ya bir etrafınızda Allah Kur'an-ı Kerim şifa demiş. Bir Kur'an-ı Kerim'e başvurması gerekmez mi insanların? Ama insanlar o kadar umursuz, o kadar alışmışlar ki e, ben de bunu anlayamıyorum. Allah herkesin yar ve yardımcısı olsun kardeşlerim. Bir dahaki videomda size şeytanlarla biz bireysel olarak nasıl savaşabiliriz, duaları nasıl yapabiliriz, bunlarla alakalı olacak. Ee, Allah'a emanet olun, görüşmek üzere. Selamünaleyküm.